Hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi Sayın Aldemir dedi ki bu konu şey meselesi değil, yani dağ bayır meselesi değil.
Evet.
Yani söylemler açısından da eleştirdi konuyu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuda bu açılım ya da demokratik açılım ya da Kürt açılımı içerisinde ülkücü hareketin üzerinden yürütülen bu tip söylemleri, bu tip açıklamaları nasıl görüyorsunuz? Şimdi genel olarak değerlendirmenizin haricinde öncelikle spesifik bu soruyla başlayalım.
Hı hı. Şimdi Alaaddin Aldemir'in son söylediğini çok önemsiyorum. O tam da benim çarşamba günü de ben buna benzer bir yazı yazmıştım. Şimdi ortada bir milliyetçi dalga oluşacak. Bu dalga ırkçı, hatta bir tip Türk ayrılıkçılığını içeren, ayrılıkçı bir Türkçü talebi içeren bir noktaya da gidebilir. Ki bunu yapmak isteyen siyasal güçler türedi Türkiye'de. İşte emekli asker dediği de zannediyorum benim kastettiğimle aynı. Türkiye'yi şehir şehir dolaşıp Kürtler bizle dışında savaşmamıştır, biz savaştık falan gibi inanılmaz berbat söylemlerle dolaşan insanlar var. Bu dalga bir sürü genci de kapsayabilir. O manada ben mesela MHP'yi eleştiren hiçbir yazı yazmadım. Çünkü ortada bir milliyetçi dalga olacak ve bunu en azından belli bir geleneği olan, Türklüğü İslam değeriyle de dengelediği için milliyetçiliği o manada daha ortak payda yayabilen bir güzergahtan ilerletebilen MHP yapsın diye ben de tercih ederim. Bir liberal demokrat olarak. Çünkü gerçekten özellikle son 10 yıldır gördüğümüz ulusalcılık diyebileceğimiz Türk milliyetçiliğinin ana damarından, yani ana damar Türk milliyetçiliğinden ayrılan bir ekol var. Bu berbat bir ekol. Yani Türkiye'yi ortadan bölecek, yani bölücülük arıyorlarsa PKK'dan evvel bunlara baksınlar. Çünkü bunlar geniş Türk kitleleri etkiliyor. Özellikle de laik, daha laik duyarlılığa sahip kitleleri etkiliyor. Mersin gibi, İzmir gibi şehirlerde de çok başarılı oluyorlar. Yani Türkiye'de maalesef bunu artık yavaş yavaş yüzleşmemiz lazım. Kürtler defolsunlar gitsinler, verelim oraları, bize yük olmasınlar diyen bir şey, bir zehir Türk toplumunun içinde yayılmaya başladı. Bu çok tehlikeli bir şey. Demin bahsedilen devlet aklı bunun farkına varacak mı ben bilmiyorum. Yani öyle bir devlet aklı var mı ondan da emin değilim. Ama varırsa ve bunları kendi içinden durdurursa iyi olur. Çünkü zaten bunlar belli yerden mesaj almadan hareket etmeyen insanlardır. İşte Ergenekon yapılanması da bunu gördük. Bakın o soruşturma başladığından beri toplum rahatladı. Kürt açılımı eğer bu soruşturma olmasaydı yapılamazdı. Yine bir sürü provokasyon yaparlardı, orayı burayı basarlardı, bir sürü şey. Şimdi o soruşturma başladı. Hakikaten o asrın davasıdır yani. Ve toplum rahatladı. O manada şimdi şimdi çıkan Kürtler bizde savaşmamıştır. Bakın işte istatistikler deyip, yani Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda kimin ne kadar öldüğünü istatistik çıkarmanın akla yarar bir tarafı var mı? Mantıklı, ahlaklı bir tarafı var mı? Ya bununla dolaşan emekli askerler var Türkiye'de. İşte demin zannediyorum Alaaddin Bey de onu kastetti. MHP ve ülkücü camiaya da hakikaten buradan sesleniyorum. Bu oyuna gelmeyeceklerini biliyorum çünkü geçmişten çok tecrübeliler. Bu esas Türkiye'yi bölecek olan budur. Türkiye'yi kan banyosuna götürecek, iç savaşı tetikleyecek olan budur. Biz bu Kürt ayrılıkçılığı ve bunun silahlı boyutu kadar kendi içimizdeki, yani Türkiye'nin Türk yurttaşları içindeki bu şeye de odaklanmamız lazım. Bu yeni bir tip bölücülük artık gitsinler. Mesela Batı bölgelerinde, benim şehrim İzmir'de bu ruh halinin kabardığını görüyorum ben. 2010'lu yıllarda, 2020'li yıllarda bir de bununla uğraşacağız. Yani eğer strateji, güvenlik stratejileri kuruyorsa bu devlet, bu ülke bunu da düşünmek zorunda diye düşünüyorum. O manada tabii en büyük sorun bence bu manada Türkiye'de ulusal bir tek parti olmasıdır. Türkiye'de sadece AK Parti 81 vilayetten oy alabilen tek parti. Yani şimdi biz DTP'yi yerel parti sırf bir bölgeden oy alıyor, Türkiye'nin partisi olsun falan diye eleştiriliyor. Ama MHP ve CHP'nin de bundan bir farkı kalmadı. CHP ve MHP de bölgesel partiler oldu artık. Yani eskiden Adalet Partisi CHP rekabetinde ikisi de her yerden oy alırdı, yarışırlardı. Şimdi öyle bir şey yok. MHP de yani eskiden daha geniş bir bölgeden oy alırdı. Şimdi MHP'de CHP'de yerel partiler oldular. Yerel partiler oldukları için Türkiye'nin bütünlüğüne yönelen politikalar noktasında geri adım atıyorlar. Çünkü orada bir oyları yok. Dolayısıyla ana oylarına yükleniyorlar. O oylar muhafaza etmek istiyorlar. Bu da o siyasi sorumluluktan, devlet adamı sorumluluğundan biraz uzaklaştırıyor onları diye düşünüyorum. Biraz da belki yapmak zorundalar. Çünkü yapmazlarsa işte demin bahsettiğim gibi daha faşizan hareketler oy toplayabilir. İşin o kısmı da var tabii. Yani dolayısıyla bugün beğenin beğenmeyin, oy verin oy vermeyin, Türkiye'nin ulusal bütünlüğünün garantisi AK Parti'dir. Yani AK Parti bütün vilayetlerden oy alabilen tek partidir. Ve bu açılımı da yapabilecek ikinci parti yok şu an Türkiye'de. Yaparsa AK Parti yapar, yapmazsa bir uzun süre daha bekleriz. Sorun daha kangren haline gelir. Kangren haline geldikten sonra zaten yani Yugoslavya olma ihtimali de gündeme gelir. Onun için hakikaten bu açılımın bırakın liberal değerler, demokrasi değerler açısından, milliyetçilik açısından, bu vatanın bütünlüğü açısından da desteklenmesi şarttır. Çünkü bütünlük meselesi biz bütün kalacağız demekle kalmaz. Siz orada yurttaşlarınızı tamamen kaybederseniz oradaki hemen hemen herkes sizin o sevmediğiniz İmralı'daki adamı desteklemeye, sevmeye başlarsa ve külliyen böyle bir irade oluşursa zaten iş biter.
Ki zaten Türkiye'de eski durum yok. Bir 20 yıl evvelin durumu yok. Eğer 91'de Süleyman Demirel'in Kürt realitesini tanıyoruz dediği yerde bu realite tanınsaydı İmralı'daki Öcalan da bu kadar güçlenmezdi. Bu kadar belli bir yer, belli bir toplum içinde karizmatik hale gelmezdi. Biz bu süreçte bunu yarattık. Kangren haline geldi ve bu noktaya geldi. İkincisi, olayın hani Kürt açılımı, bu açılımları yapıyoruz da sorun çözülecek mi diye sorulması da şu açıdan ahlaki değil. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Kürt yurttaşlarımıza haksızlık ettik. Tek Kürt yurttaşlara değil tabii ki. Dindar yurttaşlara da, Alevilere de, gayrimüslimlere de. Burada bir ahlaki borcumuz var. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ahlaki borcu var daha doğrusu yani. Burada tabii egemen Türkiye'nin vatandaşlarının da belki burada bir vicdani sorumluluğu var. Yani herhangi bir töhmet altında kalmadan yıllardır yaşamış insanlar bir Kürt yurttaşın, bir başörtülü kızın yaşadığını anlamayabilir. Ama onlar bir ikinci sınıf yurttaş gibi algılandılar bu ülkede. Bunlar bir realite ve bunu gidermek, haklar ve özgürlükleri yeniden teminat altına almak sorun çözmekle alakalı değildir. Bu onurlu bir devletin ahlaki bir borcudur. Yani mesela İslam meselesinde de şöyle bir dil kullanıldığı zaman ben çok rahatsız olurum. Hadi üniversiteye girsin başörtülü kızlar, orada duracaklar mı? Daha fazla bir şey istemesinler. Böyle bir şey olmaz. Sen kimsin yani? Bunu kimse ne Kürt yurttaşlara, ne dindar yurttaşlara, ne Alevi yurttaşlara, ne Ermeni yurttaşlara söyleyemez. Biz burada eşit yaşıyoruz, eşit yurttaşlarız ve hep beraber oturup bu ülkede işte yeni bir Türkiye'yi, işte belki demin Alaaddin Bey'in söylediği yeni bir medeniyet projesini oluşturacağız. Yani burada egemenler ve ikinci sınıflar, ülkenin sahipleri ve ülkenin kiracıları yok. Dolayısıyla Kürt açılımında bütün bu hakların yerine gelmesi, bütün Kürt isimlerin iade edilmesi, bütün dil özgürlüklerinin, eğitim ve öğrenim özgürlüklerinin verilmesi ve bunun teminat altına alınması. Yani hadi yasal olarak verelim, ondan sonra adam Kürtçe eğitim kursu açsın, jandarma tepesine binsin. Bu da olmaz. Yani bu yaşanan budur son 10 yıldır aslında. Yani yasal olarak bazı şeyler serbestleşmiştir. Fakat fiilen bu hayata geçememiştir. Şimdi bakın bu açılım laflarıyla bile ortalık rahatladı. Diyarbakır'da Kürtçe tabelalar insanlar asmaya başladı. Bu bir özgüvendir. Ve o Kürtçe tabelalar oradaki insanları Türkiye Cumhuriyeti'ne daha bağlı hale getiriyor. Çünkü adam kendi yurdunda, kendi ülkesinde kendi ana dilini kullanabiliyor. Bu çok doğal bir şey. Yani ben Batı Trakya'ya gittiğimde orada bütün her yeri Yunanca tabela olarak gördüğüm zaman da sinirleniyorum. Ki ya her şey için Türklerin dışarıda yaşayan bir sürü Türk var. Bakın demin çok güzel bir şey söyledi Nasuhi. İçişleri Bakanı'nın lafından alıntı yaptı. Bu sorunu çözerse Türkiye kanatlanır diye. Gerçekten bu çok doğru. Bakın Doğu Türkistan'da, burada özellikle Türk milliyetçisi ve ülkücü bizi izleyen izleyicilere seslenmek istiyorum. Doğu Türkistan'da Türk kardeşlerimiz, Uygur Türk soydaşlarımız ağır bir Çin zulmü altında. Ağır bir terör devletinin, Çin bir terör devletidir ve zulmü altında. Türkiye hiçbir zaman oradaki soydaşlarına sahip çıkamamış.